Fakat öncesinde sağlıkta şiddet meselesine bir göz atalım. ATUDER, yani Acil Tıp Uzmanları Derneği son günlerde sıkça tartışma konusu olan sağlıkta şiddet meselesine dikkat çekmek için sosyal medyada bir etkinlik düzenledi ve etkinliğe tüm hekimler davet edildi. Görelim.
Acil Tıp Uzmanları Derneği doktorları sosyal medyaya davet etti.
Neredeydi?
Tut elimi.
Sağlık çalışanlarına yönelik şiddete dikkat çekmek amacıyla dijital ortamda etkinlik düzenleyen ATUDER, doktorlara davette bulundu. Twitter'da buluşalım mesajıyla yayımlanan davette hazırlanan kısa filmin duyurusu da yer aldı.
Hadi. Hadi yapabilirsin hadi.
Duyuruda değerli oyuncular Gizem Karaca, Ayhan Kavas, Nergis Çorakçı ve Emre Kızılırmak'ın da yer aldığı kısa filmimiz tüm sosyal medya platformlarında yayınlanacaktır ifadeleri yer aldı.
Ama siz bana yardım ediyorsunuz. Elimi tutuyorsunuz benim.
ATUDER tarafından tüm hekimlere yapılan çağrıda sağlık çalışanlarına yöneltilen şiddet, insanlığa yöneltilen şiddettir denildi ve Türkiye'nin gündeminde buluşalım ifadesi kullanıldı.
Ne olursunuz unutmayın. Size rağmen olmaz. Ama sizinle iyi olur.